Evet, kimin doğum günü bugün?
Selim'in.
İyi ki doğdun mu diyeceğiz?
Evet, sizin pastanız.
Evet. Babamız pastayı yakıyor.
Senin gördün burada gözleri.
Akşam hazırladığımız pastamız.
Hani gördün tatlı gördüm
Biraz bonibonlarımız akmış ama.
İyi ki doğdun Selim.
pepe.
İyi ki doğdun Selim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Ay.
Dur bekleyelim, maytap sönsün.
Selim. Ay, iyi ki doğdun paşam. 2 yaşına mı girdin sen annem? Selim kalk ayağa oğlum. Ayağa kalk, mumları üfle hadi. Aferin oğluma.
Aferin. Alkış.
Evet, ben
Evet, alkış.
Evet. Aferin size.
Size burada yiyeceğiz.
Evet.
Bekle şimdi pasta.
Pastayı ne yapalım?
Bir daha üfleyelim mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi.
Tamam ki de
Önlerine koysana pastayı.
Şunu alalım. Tamam.
Bak içinde bonibon var.
Evet. Akşam koymuştuk, biraz akmış ama olsun.
Bebe.
Kim yaptı pastayı? Selim'le Ömer babası. Üçü yaptılar.
Selim hadi bir daha üfle.
Hadi Selim üfle bir daha oğlum. Hadi anne. Aferin. Hadi hadi çabuk. Güçlü güçlü güçlü.
Aferin.
Aferin.
Oley!
Alkış.
Buralar istedi senin bunu.
Hadi bir de bay bay yapın bana.
Bay bay.
Görüşürüz. Pastayı yemeye başladık biz.
Evet. Bunu yiyecek mi?
Evet.